Ankara Kulübümüzün değerli başkanı, Yeni Mahalleliler Birliği'nin değerli başkan ve yöneticileri, sevgili muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, sevgili Yeni Mahalleli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün benim için önemli, benim yaşımdakiler için de önemli, gelece- geçmişi geleceğe taşıyan bir eseri hep beraber açılışını gerçekleştireceğiz. Düşünün, ben sevdam Yeni Mahalle derken ne için Yeni Mahalle dediğimi bugün biraz aile sofrasında, aile topluluğu içinde açıklamak istiyorum. Düşünün, Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklarda doğmuş, Afyon Sandıklı'da on üç on dört yaşında Yeni Mahalle'ye gelmiş, komşuluk yapmış, arkadaşlık yapmış, ticaret yapmış, siyaset yapmış. O Yeni Mahalle'de o günden beri sokaklarının kokusunu bilen, arkadaşlarının kıymetini bilen bir ailenin çocuğuyum. Yeni Mahalle'de çocuklarım doğdu. Yeni Mahalle'de gençliğim geçti. Yeni Mahalle'de ticaret yaptım. Bugün iki bin iki yüz insana ya, yap kurduğumuz şirketlerle, aile şirketiyle iş veriyoruz, aş veriyoruz. Çıkış noktası Yeni Mahalle. Özlediğim Yeni Mahalle. Sevdiğim Yeni Mahalle. O yıllarda sokaklarında buram buram çiçeklerin koktuğu, gece üçlere dörtlere kadar ailelerin birbirleriyle hasret giderdiği, yaptığı yemekleri birbirleriyle paylaşan, çocukların, gençlerin sokaklarda oynaştığı, kapıların tümünün açık olduğu bir yeni mahalle. Hiçbir yerde olmayan sinemaların olduğu yeni mahalle. İlk defa toplu binaların, planlı binaların gariban, kimsesizlere ve belli ücretlilere Ragıp Düz, rahmetli Ragıp Düz'ün tarafından arsalar yapılarak, planları yapılarak, yolları açılarak, hava gazı gelerek, treylübüsü gelerek Yeni Mahalle, Cumhuriyet'in başkenti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti, Cumhuriyetçilerin kurduğu Yeni Mahalle.
Öyle bir günden bugünlere geliyoruz. O günleri yaşatmak için siyaseti kabul ettim. O günleri yapı, yapı, yaşatmak için Yeni Mahalle unutulmaya yüz tutmuştu. Ankara'da dili, dillenen bir ilçe değildi. Yeni Mahalleyi yeniden ayağa kaldırmak için yeni mahallelilere vefa borcumu, yeni mahalleyi kuranlara vefa borcumu ödemek için Yeni Mahalle'de belediye başkanlığını kabul ettim. Teveccüh gösterdiniz. Hangi düşünceden olursanız olunuz, hepiniz her seçimde Yeni Mahalle sahip çıktı. Ben de o sahip çıktığınız, bana verdiğiniz oylara helal getirmemek için var gücümle gece gündüz çalışıyorum. Sevdam Yeni Mahalle derken onun için diyorum. Daha büyük görevler teklif etti partim ama kabul etmedim. Ben siyaset yapmak için bu görevi kabul etmedim. Kendime meşgale olmak için bu görevi kabul etmedim. Yeni Mahalleyi bana, çocuklarıma, aileme verdiği değerin vefa borcunu ödemek için bu görevi kabul ettim. Değerli kardeşlerim, Ankara Cumhuriyetimizin başkenti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti. Ankara sadece Ankaralıların değil, bütün Türkiye'de yaşayan, doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde, hangi ilde yaşarsa yaşasın, başkentler bir ulusun simgesidir. Yeni Mahalle'de başkentin simgesidir. Cumhuriyetin eseridir Yeni Mahalle. Onun için Yeni Mahalle'de bir evin gelecek kuşaklara o günkü şartlarda, bin dokuz yüz ellinin şartlarında ya nasıl yaşadı halk, hangi şartlar altında yaşadı, hangi şartlar altında o yeni mahalle sevgisini büyüttü, gelecek kuşaklara aktarmak için bu müzeyi, bu evi yapmak istedik. Çeşitli yerleri aradık, birliğimiz de aradı. Yeni mahallede oturan benim yaşımdaki arkadaşlarım da destek olmaya çalıştı. En sonunda bu evi bulduk. Buradan değerli bu evin ilk sahibi, Kurtuluş Savaşı Dumlupınar şehitlerinden Mehmet Bey'in kızı Cahide Savaş'ın evidir bu ev. Bize bu, bu evi Haberal Vakfı'na, Başkent Vakfı'na veriyorlar. Buradan Mehmet Haberal'a, Profesör Mehmet Haberal'a çok teşekkür ediyorum Yeni Mahalleliler adına. O da bize bu evi tahsis etti ve böylelikle bu ev bu ev kızı onlara tahsis ediyor, onlara veriyor vakıf olarak, vakıfa bağışlıyor ve Mehmet Haberal Vakfı da bize verdi. Biz de burayı gelecek kuşaklara taşımak için o günkü şartlarda bütün gelişmiş şehirlerde bu vardır. Kuruluşunu unutturmamak, hangi şartlarda kurulduğu o şehrin, o kentin, o bölgenin kuruluşunu unutturmamak için müze haline getirdik. Yeni mahalle olarak artık sadece Ankara'da değil, Türkiye'de ses getiren bir ilçe olduk. Yeni mahalle sanatta, kültürde, sporda, yeşil alanda, altyapıda, üst yapıda bugün bütün Türkiye'nin her tarafında konuşulan Cumhuriyet'in bir ilçesi. İnşallah daha çok şeylerimiz var. Biz Cumhuriyet çocukları olarak gelecek kuşakların Cumhuriyet'in bilinciyle yetişip daha güzel şartlarda yaşaması için elimizden gelen bütün imkanları sizin verdiğiniz vergilerin tek kuruşuna helal getirmeden yine size harcamak için gece gündüz çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim millet olarak söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarına söylüyorum, Türkiye'den başka yaşayacak bir yerimiz yok. Bu ülkenin kuruluş felsefesini Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının zor şartlarda kazandığı bu ülkeyi başkent yaptığı Ankara'yı hep beraber korumak mecburiyetindeyiz. Onun için sahip çıkıyoruz, sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Çeşitli sıkıntılarımız var, ekonomik sıkıntılarımız var, sosyal sıkıntılarımız var. Çeşitli bu sıkıntıları Cumhuriyet'in değerleriyle aşabiliriz. Cumhuriyeti kuranların gözüyle insanımıza bakabilerek bakarsak aşabiliriz. Yenimahalle Belediye Başkanı olarak göreve geldiğim günden beri herkese eşit durdum, herkese eşit gördüm. Allah'ın yarattığı bir fert olarak gördüm, Cumhuriyet'in bir yurttaşı olarak gördüm. Öyle görmeye de devam edeceğim. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Geçiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim.
Mimarlığı şey aynı evde. Pencereleri vesaireleri hepsi bakın bir milim geçmiyor. Standart kapılarının, pencerelerinin ölçüleri de.